Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün kötü bir haberle karşınızdayım. Arkadaşlar ben e, iki haftadan beri Earscraft'a girmeye çalışıyorum yeni şehir bölümü çekmek için. Ama yani ne olduğunu şimdi öğreneceksiniz. <clears throat> Annemin telefonunda neredeyse, annemin telefonunda da var bu arada. Bir ay, bir buçuk aydır Earscraft açılmıyor. Yani bu oluyor. Yeni şehir serisi burada bitiyor. Nasıl diyeyim? Bitiyor. Yani arkadaşlar oyuna iki aydır yani annemin tele annemin telefonunda bir buçuk bir ay bir buçuk ay iki ay falan yani öyle bir şey oldu işte. İkisinin arası yani bir buçuk ay. Bir buçuk ay oldu. Oyuna giremiyorum. Malesef. Nerede? Oyunlar benim burada çekmediğim oyun var mı lan? Ha var. Bunu çektim. Yeni şehir serisi bitti. Neyse. Görüşürüz. Bay bay.